Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Lütfen oradaki zil işaretine dokunup bildirimleri tüm olarak seçin arkadaşlar. Tüm olarak seçtiğiniz zaman yüklediğim videolar sizlerin kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir anında. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Çok güzel bir tasarım modelle geldim arkadaşlar. Bakın. Arasını biraz daha açabilirsiniz. Ben model amaçlı anlattığım için arası biraz fazla yakın oldu gibi sanki. Gerçekten güzel oldu modelimiz. Oldukça da kolay bir model. Şimdi başlayalım ara noktasıyla. İpimi tığ battısına sabitliyorum. Araya ben yedi tane tığ battı boşluğu verdim. üç zincir çektim. Yandakini de kapattım. üç adet zincir çektim. Yandakini de kapatıyorum. üç adet zincir çektim. Yandakini de kapattım. üç adet zincir çektim. Yandakini de kapattım. üç adet zincir çektim. Yandakini de kapattım. bir, iki, üç, dört, beş olmuş. üç adet zincir yandakini de kapattım. altı. üç adet zincir yandakini de kapattım. yedi. Başına iki kez aldım. yedi tane aramı verdikten sonra yandaki tığ battıya girip iki, iki, iki çektim. Şimdi burada on beş adet zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. on beş adet zincir çektim. Şimdi hemen hemen yarısını arkadaşlar şöyle batıyoruz. Kapatıp burada bir yuva oluşturuyoruz gördüğünüz gibi. Şimdi bu oluşturduğum yuvayı yarısını kapattık. Şöyle ön tarafa alıyorum. üç adet zincir çekiyorum. Başına bir alıyorum. Oluşturduğum yuvaya girdim. Önce bir.
Sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki aldım, girdim. iki, iki, iki çektim. Başına iki aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Başına üç kez aldım, girdim. iki, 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 iki çektim. Başına üç kez aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, iki, iki çektim. Bu şekilde bir yaprak yaptık. Şimdi bir zincir çekiyorum. Şöyle çeviriyorum. bir, iki, üç tane bırakıp şu dördüncüye girip kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Dönüş yaptım. Şöyle tekrar bakın. Tutuyoruz yaprağımızı. Bu son trabzana giriyorum. Kapatıyorum. Şimdi bu son trabzanımı sık iğne yaparak yuvaya gidiyoruz. Yaprağımızı oraya ekledikten sonra sık iğne ile doldurdum son trabzanı. Yuva içerisine girip sık iğne ile sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Yuvaya girip kapattım. Tekrar yaprak yapıyorum. üç zincir çektim. Başına bir aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki aldım, girdim. iki, iki, iki çektim. Başına iki alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Başına üç kez aldım, girdim. iki, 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 iki çektim. Başına üç kez aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. beş zincir çekip son trabzan arasına girip kapattım. Yine sık iğne yaparak iniyorum. iki, üç, dört, beş, altı adet sık iğnesi yaptım son trabzanıma. Yuva içerisine girip sabitledim. Şimdi buradaki çubuğuma da sık iğnesi yaparak iniyorum bakın. iki, üç, yedi tane sık iğnesi yaptım. sekizinciyi dibindeki yuvada kapattım. Bir tane daha dibindeki yuvaya sık iğnesi yaptım. Ve dibindeki tığ battıya sık iğnesiyle giriş yaptım. Şimdi yine vereceğim arayı veriyorum. Yani üç zincir çekip yanda kapattım. bir. üç adet zincir çekip yanda kapatıyorum. iki. üç adet zincir çekip yanda kapatıyorum. üç. yedi tane bu işlemi yaptıktan sonra sonra bu yaprak kısmını yapıyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Alt kısmımız bu şekilde ilerliyor. Yani sizler daha fazla ara verebilirsiniz. Ben yedi tane ara verdim. Sizler daha fazla verebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi üst kısmına geçelim. Şöyle daha fazla ara verebilirsiniz dedim ama ilk aranızı kaç vermişseniz ondan sonraki aralarınızda o şekilde verin mutlaka. İlk aranız kaçsa ondan sonraki aralarınızda o şekilde olduktan sonra tekrar bu işlemi yapıyorsunuz. Hangi renk? Heh, bunu kullanacağız yine. Aslında mor da kullanabilirim. Evet. İpimi tığıma sabitliyorum. Burada yapmış olduğumuz o yuva kısmına giriyoruz. İki yaprağın ortasındaki dört adet zincir çekiyorum. Başına iki alıyorum. Tekrar yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. Bu şekilde bir ikili trabzan oldu. iki zincir çekiyorum. Bu iki zincir boyutunda ilmeklerimi toplayacağım. Başına aldım. Bu iki trabzanın arasını yuva edinip girdim, ilmek aldım. bir. iki zincir boyutunda çekelim ilmeklerin boyutunu. iki. Başına aldım, girdim, ilmek aldım. üç. dört. Başına aldım, girdim, ilmek aldım. beş. altı. yedi. sekiz. dokuz. Başına aldım. onuncuyu yeşil yuvadan aldım. on. İpin ucunu alıyorum. Hepsinin içinden ipimi çekiyorum arkadaşlar yukarı. Bakın. İpin ucunu alıyorum. Burada kapatıyorum. Tekrar başına iki alıp yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çekiyorum. iki adet zincir çektim. Başına bir aldım. Bu çıktım. Trabzana girip ilmek aldım. bir. Başına aldım, ilmek aldım. iki. Başına al, gir, ilmek al. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, başını aldım, onuncuyu yeşil yuvadan aldım. İpin ucunu alıyorum. Hepsini içinden geçtim. İpin ucunu alıp burada kapattım kenarda. Başını iki alıp tekrar girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. iki adet zincir çektim. Başına bir aldım. Çıktığımız trabzana girip ilmek aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, başını al gir, ilmek al. sekiz, dokuz, onuncuyu yeşil yuvadan aldım. İpin ucunu alıp hepsini içinden çektim yukarı ipimi. İpim aşağıda. İpin ucunu alıp burada kapatarak yukarı çekmiş oluyorum. Başına iki alıp tekrar girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. iki zincir, başına bir alıp girdim. İlmeklerimi yine aynı şekilde topluyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncuyu yeşil yuvadan aldım. on. İpin ucunu alıp hepsini içinden yine çektim yukarı. İpin ucunu alıp burada kapattım. Bakın dört tane oldu. Şimdi iki zincir çekip dönüş yapıyorum. İsterseniz bu şekilde de bırakabilirsiniz. Kipriksiz de yapabilirsiniz. İki zincir çekip dönüş yaptım. Başına bir aldım. Bakın bunun tepesindeki o iki zincirle noktaya girdim. iki, iki çektim. bir, iki, üç, dört zincir çekip bu iki trabzan arası girip kapattım. Araya bir zincir, başına bir alıp bu iki araya girdim. iki, iki çektim. dört zincir aradan girip kapattım. Araya bir zincir, başına bir alıp bunun tepesine batıyorum. iki, iki çektim. dört zincir aradan girip kapattım. Araya bir zincir, başına bir alıp bakın bu ara boşluğa girdim. iki, iki çektim. dört zincir çekip aradan girip kapattım. Araya bir zincir, başına bir alıp tepeye battım. iki kat aldım tekrar. iki, iki çektim.
dört zincir aradan girip kapattım. Araya bir zincir başına bir alıp bakın bu araya girip kapattım. Yani iki iki çıktım. dört zincir aradan girip kapattım. Araya bir zincir başına bir alıp tepeye. Bakın bu dolgunun tepesine batıyorum. iki iki çektim. dört zincir çekip aradan girip kapattım. Araya bir zincir başına bir alıp bakın buradaki ilk çektiğim zincir arasına giriyorum. Bu da son oluyor. iki iki çektim. dört zincir aradan girip kapattım. Bir de zincir çekip ipimizi kırdık arkadaşlar. Temizleyelim hemencik. Evet, şu an kamera açık olduğu için tabii ki böyle yanmama pozisyonlar alacak çakmak. Evet. Gördüğünüz gibi. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur arkadaşlar. Gerçekten güzel bir model oldu. Sadece aralarını biraz daha fazla yapabilirsiniz. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle hoşça ve dostça kalın.